Evet.
Kırmızı Beyazlılar, pazar günü deplasmanda Eyüpspor ile karşı karşıya gelecek. Zorlu karşılaşma öncesi Samsunspor takım kaptanı Zeki Yavru açıklamalarda bulundu.
Maalesef öncelikle kupayla başlayalım. Elendiğimiz için üzgünüz. İç sahada böyle mağlup olmak, kupadan elenmek istemiyorduk tabii ki de. Ama işte 10 kişi kalmamız işi farklı bir boyuta taşıdı. Tabii ki de bu mağlubiyeti sadece böyle genç oyuncular üstünden onlar suçluymuş gibi hani böyle bir algı oluştu bir anda. Asla öyle bir şey yok tabii ki de. Burada 2-3 tane genç oyuncumuzla başladık. Diğerleri zaten normal bizim içimizden oynayan oynamayan arkadaşlarımızdı. Burada asla böyle bir mazeret yok. Genç, genç kardeşlerimizin hepsi pırıl pırıl, işini en iyi şekilde yapan, çok çalışan çocuklar. Tabii ki de önleri açık olduğunu düşünüyorum. Zamanla onlar da Samsunspor formasını en iyi şekilde terleteceklerdir. Önümüzde zorlu bir Eyüpspor deplasmanı var. Bunun bilincindeyiz. Her zamanki gibi kendi oyunumuzu sahaya yansıtıp inşallah puan veya puanlar almak için İstanbul'a gideceğiz. Bodrum maçında tabii 4-0 güzel bir galibiyet aldık burada. Uzun bir süre seyircimizden uzak kalacağız. İnşallah deplasmandan puanlar getirerek taraftarlarımızı mutlu ederiz. Ya tabii sonuçlanmış bir şey yok. Şu anda devam eden bir yarış var. Burada da evet benim asistlerim var ama daha önce de belirttiğim gibi burada benim veya herhangi bir oyuncunun başarısından ziyade bizim için önemli olan bu zor sezonumuzda herkesin verdiği katkıdan çok Samsunspor'un başarısı önemli. Kimin katkı verdiğinin hiçbir önemi yok. Şahsi benim adıma da bütün arkadaşlarımız da aynı düşüncede zaten. Bizim isteğimiz, dileğimiz bu takımı, Samsunspor'u en üstlere taşıyabilmek. İnşallah kimin katkı vereceği önemli değil. Samsunspor başarılı olsun. Bugün benim asistlerim olur. Yarın başkasının attığı goller asistler olur. Önemli olan bizim için Samsunspor Kulübü'nün başarısı. Allah razı olsun. Yani gönülden beni destekliyorlar ve ben de gönülden onlara hizmet etmeye çalışıyorum. Aramızda çok güzel bir gönül bağı oluştu. Geldiğim ilk günden beri sağ olsunlar. Hiçbir zaman desteklerini esirgemediler. Ben de onlardan biriymiş gibi sağ içi sağ dışı elimden ne geliyorsa bu takıma vermeye çalışıyorum. Bizler onlar için sahada son düdük çalana kadar elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Tabii ki de benim için gurur verici, onur verici, mutluluk verici bir durum. Ben de çok çok teşekkür ediyorum hepsine. Bizi desteklemeye devam etsinler.